Abi merhabalar. Abi eski Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek dün televizyon programında açıkladı. altı milyar dolarlık jelibon rezervi bulunmuş. Vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz? Ülkemiz sınırlarından çıkmış.
Vallahi helali hoş olsun. Çok güzel olmuş.
Evet, müjdeli bir haber diyorsunuz.
Tabii. Hı hı. İnşallah daha çoğunu buluruz. Çünkü şu Avrupa'yı dize getirmemiz lazım bizim.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizden alalım. Melih Gökçek biliyorsunuz dün açıkladı. altı milyar dolarlık jelibon rezervi bulunmuş ülkemizde. Ne düşünüyorsunuz?
Devletimize hayırlı uğurlu olsun derim ben yani.
Evet.
Eğer gerçekten çıktıysa. Eğer varsa devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olur inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E daha ne işte Türkiye için ne daha ne olacak yani? Ne olabilir yani?
Evet.
Bulunuyorsa bir bir saniye. E, bir, bir iş yapılıyorsa yapılsın.
Evet.
Türkiye'ye emek verenden Allah bin kere razı olsun. Başka bir şey demiyorum.
Amin abi. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne zararı?
Jelibon.
Şu domuz şeyleri falan oluyor o mu?
Domuz şeyi derken hocam. Bu çocukların yediği var ya hocam.
İşte jelibonlarda falan işte, işte domuz şeyi işte kıl mul olan onu anlattı televizyonda he.
Evet, evet, evet. Bulmasak daha mı iyiydi diyorsun?
Herhalde yani.
Niye altı buçuk altı milyar dolarlık hocam?
Ne olmasaydık dedin sen, soruyu bir daha sor.
Ya Melih Gökçek diyor ki Türkiye'de altı milyar dolarlık yer altında jelibon rezervi bulunmuş.
Ha. Ben bil, ben ben onunla ilgili bilgim yok ki.
Neyse bilgimiz bilgimiz yok.
Evet.
Duymadım şimdi, yalan söyleme.
Ama iyi bir rakam altı milyar dolarlık.
Elbet.
Olabilir ama konuyla ilgili bilgimiz yok yani.
Para iyi olmaz.
Nerede bulunacak ya? Sen onları kafa buluyor zaten hep.
Tamam eyvallah abi, teşekkürler.
<laughs> Allah Allah. Ona çocuk bile inanmaz.
Jelibon ne abi?
Jelibon çocuklara yediği şeker gibi bir şey. Doğru yani.
Yer altında olmaz mı diyorsun abi?
Yer altında olur mu? <laughs>
Tamam eyvallah abi, teşekkür ederim.
Röportajı şu bölgede yapsanıza ya.
Birisi söyledi, o da inandı.
Abi böyle emek daha iyi oluyor, ter akıyor.
Ya böyle böyle emek olur mu yani, ter akıyor da yani.
Nasıl belediye yönetti yirmi beş sene bilmiyorum bu kafayla.
Vatandaş burada.
Doğru mu?
Ne abi bir daha söyle.
Nasıl o kafayla yirmi beş otuz sene belediye yönetti ben de bilmiyorum. Onlar hep hayal ediyor.
Eyvallah abi. Amca sizden alalım. Gel. Jelibon ne biliyor musun sen? Ha?
Biliyor musun oğlum?
Je- jelibon ne?
Evet.
Biliyor. Söyle.
Söyle bakalım jelibon ne?
Şey, jelibon.
Şeker.
Ne, ne jelibon ne? Şeker mi?
Şeker.
Meyveli yumuşak şekerdi.
Evet. Yeniyor mu jelibon?
Jelibon.
Evet.
Buna doktor yasak ettiği için bu yemiyor.
Jelibon, jelibon yer altında olur mu?
Evet.
Yer altında.
Olmaz ya Murat şimdi.
Emin misin? Böyle burayı kazsak jelibon çıkar mı?
Evet.
Çıkarmış. Melih Gökçek de öyle diyor. Jelibon rezervi bulmuşuz amca. Ne düşünüyorsunuz?
Bir şey diyemiyorum. Nerede bulunmuş?
Vallahi sınırlarını söylemedi. Yer altında jelibon rezervi bulunmuş. altı milyar dolarlık.
Vallahi helal olsun, eğer bulunduysa çıkarsınlar o zaman.
Değil mi abi?
Evet.
İşimize yarar mı dersin?
Yarar tabii, niye yaramaz?
Meyvenin, meyvenin suları da bana mı geçmiş?
Ne abi?
Meyvenin suları da bana mı geçmiş?
Aynen aynen evet.
Öyle olur mu abi?
Bilmiyorum abi.
Tabii canım. Böyle bir şey var ki.
Fake değilmiş yani. Melih Gökçek açıkladı.
Allah Allah.
Bilmiyorum abi. Dünya üstünde yetişen meyvelerden değerin altında da yetişiyorsa başka bir şey yani.
Tabii. Olabilir, evet.
Öyle gösteriyor mu?
Evet. Yine de helal olsun diyorsun yani abi.
Helal olsun tabii ki. Biz de eskiden melikçiydik kardeşim.
Gösteriyor mu?
Gene de melikçiyiz.
Evet.
Devam ediyoruz. Allah'ın izniyle gene de gelmesini bekliyoruz.
Uzayan kol bizden olsun diyorsun.
Aynen.
Yani
Gene de gelmesini istiyorum.
Tamam.
yani şimdi e, jelibon şey mi yapıyorsunuz?
Çok severdim kendisini.
Anketi mi yapıyorsunuz burada?
Evet, Melih Gökçek'in dediğini soruyoruz abi vatandaşa.
Yok ya.
Helal olsun, eğer öyle bir şey bulduysa takdir ediyorum vallahi. Ben Melikçiyim, gene de gelmesini istiyorum. Gene de hani Ankara Ankara yapan zaten Melih Gökçek'ti.
Tamam.
Bunlar biliyoruz yani, görüyoruz faaliyetlerini, proje yok, plan yok, hiçbir şey yok.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
yirmi üç sene biz onun yalanını çektik ya.
Melih Gökçek'in mi?
Evet.
Niye abi yönetemedim Ankara'yı?
Yönetti yönetti de hep çevresini yönetti.
Hmm. E altı milyon dolarlık jelibon iyi olmaz mı abi?
İyi olur. İyi olur da yalanladı, kendisi yalanladı.
Evet.
Yokmuş dedi.
Yok muymuş?
Öyle dedi kendisi, yokmuş dedi. Kendi kendini yalanladı.
Tamam. Sizden alalım abi.
Vallahi ne diyeyim kardeş ben e, sakızdan da böyle bonibon oluyorsa <laughs> daha bunu diyecek bir şey yok.
Eyvallah. Tamam.
Bundan sonra yokluk görmeyiz.
O ne demek öyle biliyor musun? Vatandaşı başka yere yönlendirme, dikkatleri başka yere çekme. O jelibondan bir şey olmayacağını o da biliyor. Acaba yettirebilir miyim, yutturabilir miyim hesabı yapıyor. Yemiyoruz, artık yemez. At terli, yemiyor.
Evet. Tamam. Sizden de alalım abi. Jelibon rezervi bulunmuş altı milyon dolarlık.
Ben bu zamana kadar görmedim şelibon.
altı milyar dolarlık.
altı milyonluk dolarlık şelibonu duymadım da görmedim. Daha o kendisi söylüyor ama kendisi de söylediğine sonundan diyor ki ben diyor bunu bir araştırayım da diyor şey diyeyim diyor. Onun için gündem değiştiriyorlar. Ekonomi kötü, şartlar kötü. Onun için gündem değiştiriyor yani.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Diyorlar ya iki bin yirmi ikide doğalgaz çıkıyor.
Evet.
Ya açın kapıları, açın pencereleri deniliyordu ya.
Evet. Evet. Ona mı döndü?
Bırakın şimdi ona döndü. Yani gündem değiştirmek, ortamı değiştirmek, bu hayat pahalılığının üzerine bir sünger çekelim. Acaba unutturabilir miyiz? Ya da milletin aklıyla oynayıp başka bir şeylere yönlendirebilir miyiz hesabı var. Başka hiçbir şey yok.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi olur. İyi olur. Bir şey ne diyeyim?
Türkiye için.
Bir şey diyecek diye şey yok yani. İyi olur yani.
Evet. Gururlanır mı insan? Gururlan.
Kullanır tabii. Ne, kullanır.
Evet.
Niye?
Sizden de alalım abi.
Aynen ben.
altı milyar dolarlık değerinde.
Vallahi
Yer altımızdan çıkmış.
Yap, yapılan şey hiçbir zaman kötü olmaz. Ya, iyi olur.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
E, Türkiye'nin yeraltı kaynakları var. Bu bilinen bir şey. E, ben e, Karadenizliyim, Trabzonluyum. Eşim Sinoplu. Sinop'ta petrol rezervlerinin çıktıklarını biliyoruz biz. Oluk oluk aktığını. Yalnız e, Amerika'nın üssü de var orada. Sonradan kapatıldı. Onların kapattığını da biliyoruz.
Evet. Jelibon ne acaba abi?
Jelibonu işte ben çıkartamadım yani.
Marketlerde aldığımız jelibon onlar mı?
O, o değildir de yani jelibon derken o mu?
Onlar mı oluyor? Valla. O mu?
O, onu mu söylüyorlar yani? Onun şey bulundu derken üretim olarak mı söylüyor yoksa fabrika olarak?
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum. altı milyar dolarlık bulunmuş abi rezervi.
Ee, yani şimdi şey var, bizde bor rezervesi var.
Allah Allah.
Evet.
Yani gerçekten var. Çünkü ben askerliğimi Elazığ'da yaptım.
Tamam. Tamam. Amcamızdan da alalım. Amca Melih Gökçek açıkladı. Türkiye'de altı milyar dolarlık jelibon rezervi bulunmuş. Bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum ben ya. Ne düşünek bilmiyor ki vallahi.
Ülkemizden çıkmış abi. Refah katar mı dersiniz?
Çıksın Tayyip'in cebine geri girmiştir o ya.
Refah getirmez mi?
Yok.
Niye abi?
Ya geri onlar bulur yolunu ya.
Tamam. Tamam. Buyurun hanımefendi, sizden de alalım. Jelibon rezervi bulundu. Melih Gökçek açıkladı.
Teşekkür ederiz ama dalga geçiyorlar yani.
Evet.
Evet.
Jelibon ne acaba biliyor musunuz?
Jelibon bizim bildiğimiz çocukların yediği küçük e, şekerleme.
Hmm. Evet. Melih Gökçek bilmiyor galiba bunu.
Ya da biliyor ama gündem değiştirmeye çalışıyorlar bence.
Evet, altı milyar dolarlık bulunmuş bir de.
İyi sağ olsun.
<laughs> Bol bol yeriz diyorsun.
<laughs> Bol bol yeriz.
<laughs> Tamam, teşekkür.
Çocuklar sevinir bu işe.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Abi merhabalar. Abi bu Melih Gökçek'in açıkladığı altı milyar dolarlık jelibonu soruyoruz. Biliyorsunuz jelibon rezervi bulunmuş. Ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak?
Ya Melih Gökçek zamanında çok şeyler yaptı ama o detayları araştırmak lazım, bilmiyorum. Yani net bir şey söyleyemem.
Evet. Yere altı.
Net bir şey söyleyemem.
altı milyar dolarlık ama iyi bir rakam.
Acayip, acayip bir rakam.
Şeker gibi bir şey olan ondan mı?
He, aynen onun rezervi bulunmuş abi. altı milyar dolarlık.
E ne olacakmış şimdi o?
Çıkaracağız işte jelibonu.
Vallahi o çıkana kadar ben ölürüm o zaman.
<laughs> Niye?
Yani hiçbir şey kalmaz onun gerçekten yani.
Niye abi?
Yok aa mesela şey dediler, Karadeniz'de e, doğalgaz çıktı dediler. üç sene oldu hani.
Evet.
Hani bir çalışma yok, bir şey yok. Yani bir öyle sadece bir görüntü olarak söz olarak söylüyorlar. Ondan sonra hiç arkasına düşmüyorlar. Yani vatandaşa vatandaşa hiç ilgilenen yok.
Devamı yok. Jelibonu da çıkaramazlar o zaman.
Bence çıkartamazlar. Ancak onlar çıkarsa çıkarsa şu ciklet sakızlar onları çıkartırlar. Başka bir şey çıkartamazlar. Bonibon çık Bonibon muydu onun ismi? Bonibon herhalde. Onu çıkartırlar. Daha da bir şey çıkartamazlar onlar yani.
<laughs> Eyvallah, tamam abi.
Yani.
Teşekkür ederiz. Sizden de alalım mı abla? Çocuklar yer belki çıkarırsak.
Aynen.
Jelibon üretiliyor. Şeyde bir yerden çıkmaz ki.
Ne çıkmış bir açma kamerayı.
Jelibon çıkmış, jelibon.
Ee ne yapacağız?
Rezerv olarak altı milyar dolarlık.
He, e, bizden bir şey çıkacak mı?
Nasıl yani?
E, vergiden, mergiden, bizden. E,
Olmaz mı altı milyar dolarlık? Bol bol yeriz.
Ee, Allah Allah, Türkiye zengin oldu.
Vallahi.
Vallahi çok seviyorum.
Jelibonu.
Evet.
Melih Gökçek bilmiyor mu dersin abla jelibonun ne olduğunu?
Bilmez olur mu?
Bilmiyorum ki. E, hani o fakir fakir fukaranın niye?
Abi jelibonu diyorsun da millet karnını doyuramıyor, karnını ya.
E jelibon yesin işte.
Adam abi altı milyon dolardan bahsediyorsun ya.
Ekmek bulamıyorsa jelibon yesin.
Türkiye'nin haline baksana, insanlar aç ya. Gerçekten aç. Adam evine çay şeker götüremiyor. Ekmek götüremiyor. Jeli altı milyon, altı bin dolarlık jelibon mu yiyecek abi ya? E sen yani sen hangi ekonomide bahsediyorsun abi ya?
Alamıyoruz ki, jelibon pahalı.
Evet.
Bitmiş abi, bitmiş. Vallahi bitmiş Türkiye.
Niye bitmiş hocam?
Abi yok ekonomi.
Mutlu bir azınlık var.
Bir insanlara bak bakayım, gülüyorlar mı insanlar?
Kimin de abi sen böyle abi bunlar hep göz boyama abi, sen böyle bunlara bakma ya. Bak şimdi çağır, kimi çağırıyorsan getir, cebinde elli lira para çıkarsın göstersin sana. Kimse gösteremez burada.
Bir koli, bir koli yumurta olmuş elli lira.
Vallahi adam adam bir bardak bir, bir su alamıyor, bir su alamıyor, içemiyor.
Ne yapalım? He?
Öyle bakma sen milletin böyle dolaş. Hep aç, açlıktan geziyor millet.
Eyvallah.
Vallahi açlıktan geziyor. Sen bunu yayınla.
Tamam eyvallah. Teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz? Sizden de alalım hocam.
Aynısı, konuşmalar aynı.
Vallahi ne diyeyim, kurban olayım, konuşulacak bir şey mi? Jelibon bulundu. Sen diyorsun yok işte, hani yanlış anlamayın, sizi eleştirmiyorum ama bir taraf çok eleştiriyor.
He.
Bir taraf delinin biri kuyuya taş atıyor. Allah ülkenin inşallah istikbalini, istikameti.
Ekonomiyi düzeltsinler, ekonomiyi.
Niye bozuk mu abla ekonomi?
Evet, bozuk değil mi?
Ne bileyim, vatandaşa soruyoruz ablacığım.
E, e, vatandaş işte ya, gördüğü gibi, çocuğun dediği gibi herkes aç.
Yani sen ben olmayalım. İnşallah hep bir olalım. Onların hepsi gelip gider de bak işte böyle bizlerle yıllardır dalga geçiyorlar.
Amin amin.
Artık dalga geçmeyi biz de bırakalım. Hani bunlara teşvik de olmayalım.
Evet, biraz biz de vatandaş gülsün açıkçası. Hep bu kasvetli havadan bir çıksın istedik.
Ya öyle de hocam vallahi yani neyse bir şey demeyeyim.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Aldığımızı yarın alamıyoruz.
İnşallah alırız teyzeciğim.
Yani inşallah, inşallah iyi olur, inşallah.
İnşallah. Her şey güzel olur. Her şey inşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hangi kanal?
Biz YouTube kanalıyız hocam. İnternet kanalı.